Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün size beraber Shadow Fight üçte Ataların Arenası'nda oynamaya devam edeceğiz. Bugün bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Ataların maratonunda gördüğünüz gibi iki gün var bunun ve iki yüz otuz var. Burada iki yüz otuzumuz varken biz tehlikeli gösteriden dokunalım bir, açalım bir. Şu küçükte e, iki, bir dakika buradan oynamayalım da büyükten direkt girelim ve bir bilet harcayalım. Acaba iki yüz otuzun üstüne kaç daha eklenecek onu hesaplayalım. Çünkü mücevher de harcayasım var. Sırf Sven'ın setini almak için. Bu Sven'ın seti Sven'a çok benziyor. Ee, bakalım ama adını değiştirmişler. Süsüyorsa Sven'dir ama süsmedi galiba şimdiye kadar. Tam gölge özelliğini atıyordu ki avladık. Bir de çekişlerle dalmamız lazım buna. Çekişlerle daldığımız zaman puan alıyorduk oradan. Sergey setiyle bir dakika. Sergey setiyle güzel bir şekilde gidiyoruz, bakalım nereye kadar gidebilirsek. Evet, kasırga. İkinci round tekmeyle başladı. O sersemledi. Ee, ben savunma şey yaparız diye düşündük ama olmadı. Neyse zaten bitirdim sayılır. Gölge özelliğini kullanmayacağım. Son round'u saklıyorum. Ben de parlıyorum ve o sersemledi. Sen şunu tut. Atıcıda bir sorun var ya, elinde tutmuyor gibi. Son round. Şimdi sen de gölge özelliği atarsın, ben de atıyorum bak. Çekişleri gönderdim. Yaklaş. Şunu atalım. Bir dakika yaklaş. Bir dakika özellikleri. Ha ben bunu arıyordum. Ben de nerede diyordum o ya. Ben solda sanıyordum. Meğerse alta çekince oluyormuş. Çünkü dibine ondan gidiyordum o kadar. Şimdi yapıştır. Parlama özelliği. Tekme özelliğini hiç beğenmedim ya. Güzel. İndirdik. Evet bakalım iki yüz otuzun üzerine kaç daha eklenecek hep beraber göreceğiz. Evet bunlara çok az veriyor. Ataların maratonunda bir ödül de tamamladık. Bir bilet daha geldi. iki yüz otuzun üzerine üç yüz seksen oldu. yüz elli vermiş. yüz elli vermiş ve üç yüz seksen olmuş. Şimdi bir bilet daha var, onu da alalım. üç dövüş daha yapacağız. Bir orada evet bir kupa parası daha aldık. E, yüz elli veriyoruz ama biz orada oynadıkça yüz elli verecek. Çekiç ve gündüzlerle düello da veriyor sadece puanı. Yani burada vermiyor. Burada da verse yedi puan güzel olurdu ama vermiyor maalesef ki. Onu da anlamış olduk. Sadece ve sadece e, şuradan dokunalım. Sadece burada veriyor. Çekişlerle oynamanın faydası burada oluyor. Buraya dört saatte bir giriyorsunuz ya da üç yüz mücevher vererek de hızlı bir şekilde girebiliyorsunuz. Brian, Brana. Brian diyebilir miyiz? Yok diyemeyiz. Y yoktu ama Ve bugün değişik biri çıktı da daha vuramıyorum, vuramadık yani. Ha, öyle bir vurdum ki kritik vurdum. Biz vurunca böyle vururuz işte. Bir de yer vururuz böyle işte. Yani bizi tutuk atmasa güzel de. Bez de attık güzel. Biz de attık. Bez de ne ya? Bir daha. Tutar mısın? Bak geliyor. Bitti. Hadi bakalım ikinci round. Nasıl? Nasıl? Şöyle güzel. Çekişleri de tut. Şimdi şunu da tut. Yukarıya çekiyordum dostum, sen niye? Dibime kadar geldi, vuramadım. Hadi ben çekici atmak için öne çekiyordum ki yuvarlanacağı tuttu. Ve çok kolay oldu be. Çok kolay oldu. Bir kupa parası aldık. Şimdi ataların maratonunda tekrar ilerleme geldi. üç yüz seksendi. yirmi veriyor ya. Düello'da oynamak bileti veren yerde yirmi veriyor ve toplamda yüz yetmişti geçen gördük zaten ikisini oynayınca. dört biletimiz var bizim şu anda. Tehlikeli gösteri. Bir, bir girelim şuraya, bir dövüş daha atalım. Hadi bakalım. Burada değişmiyor. Hep aynı. Sadece o dört saatte bir olan yerde değişiyor. Burada da sürekli oynamak için artık son gün mü yayın açmak? Yayın diyorum da ben hiç yayın açmıyorum daha doğrusu. Ee, son gün fena bir şekilde oynamak gerekiyor. Ve dört saate bir saati kurup da e, şeyler, ödülleri toplamak lazım. Unutuyorum ben. Saati kuruyorum, unutuyorum yine. Hadi ben yerden kesici atmacı, atacağını beklemiyordum. Ve güzel. Direkt ha yerden. Gölge özelliklerini kullansam mı? Bak direkt şununla başlayalım. Şunu al. Çekişleri de tuttun. Yerden kalkamaya. Bir daha tut. Bir daha. E, bağlandın. Seni indirdik. Evet. Son round. Hadi be. Tekmeyi vurmasa bize iyiydi. Sersemledin. Yine tekme vurdu. Ama o gölge özelliğini arttırmamıştı. Hadi be, bacaktan alırız diye hesap etmiştik. Olmadı. İşte bu. Çat çat kafaya kafaya çekişlerle indiriyoruz.
Evet, ödüller hep aynı zaten. Maratondan sürekli ilerleme alıyoruz biz. Bu sefer gördüğünüz gibi yetmiş beş ne verdin bize? Hiçlik enerjisi, bu yeraltı için para birimi ya da oraya dövüşlere girebilmek için de bu sanırsam. Burada sadece bize sondaki set ilgilendirir. Onun dışındakiler pek ilgilendirmiyor gibi. Bir dövüş daha atalım, ondan sonra videomuzun sonuna gelelim olmadı. İki bileti video dışında oynayayım. Ya da başka bir video mu saklarım? Oynarım galiba ya. Belli olmaz. Ve daha hala bin yapamadım ben. Bitmesine az kalmışken. Güzel. Hadi be. Of. İşte bunu ben yapabilmem lazım havaya atak. Benimki düz atıyor. İlk round'dan bu sefer gideceğiz ha. Headshot mı? Aynen headshot. İkinci round. Şöyle şunu da tut. Hadi be, sersemlediğini görmemiştim. Niye zıplıyorsun ki? Ben şunu yapmak istiyorum. Hadi be, çekişler boşa gitti. Hadi be. Mükemmele gidiyorduk. Sen beni bir, biraz döv de gölge enerjim dolsun. Çekişlerle mükemmel almak bayağı bir sıkıntılı gibi ya. Hadi be, sağlam başladı. Mükemmeli yine kaçırdık. O da parlayarak vurdu. Acaba acı veren kabusla girsem ne olur buraya? Hadi be, şunu yapmasa be. Benimki böyle düz atıyor işte. Aynısını yaptık. Aa, onu ıskaladık. Güzel. Evet, ödüller aynı zaten. Yine ataların maratondan her seferinde ilerlemeler geliyor zaten. Şimdi yedi yüzdeyiz. İki tane daha olduğuna göre yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin yapacağım. Tam var ya, bin yirmi beş yazmışlar oraya. bin olsaydı iki daha alıyordum oradan. O zaman kaç tane kupa parası lazım bizim burayı bitirebilmemiz için?
Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.